Sakata gelmeyelim şimdi. Harçlık vermedim oğlum. Şöyle beline takacaksın.
Şimdi çıkarayım derken vurmayayım. Bir şey olursa arkana saklanırım Ali abi.
Neredeler?
Şurada aşağıda bir kafe var. Orası galiba.
Galiba.
Ne bileyim ben öyle anladım.
Bakalım yine ne iş açacağım başıma.
Bu son. Söz.
Ivory Emlak, buyurun.
Alo.
Kaya, sen misin oğlum? Kaya.
Yok, gelmemişler. Yanıldım ya belki de. Ha?
Belki de gelmedi daha. Yolda belki. Burada herkesin ortasında oturacak hali yok ya. Şıllığın. Yukarıda bir yere geçeriz. Bakarız.
Yardımcı olayım. Üst taraf kapalı. Şöyle alayım sizi.
Kenan Bey'le buluşacaktık biz.
Peki. Buyurun.
Arama artık beni.
Evet, öyle kötü bir huy edindim. İnsanın kendisinden başkasını merak etmesine fena bir şeymiş. Hele karşı taraftaysa.
Can?
Anne?
Ne oldu?
Telefonun titreşiyor canım kardeşim. Aç sen, ben beklerim. Oğlum hasta mısın? Kapatsana.
Ben geliyorum hemen abi. Ya bakmam lazım. Ya Can'dır belki, o arıyordur ha? Geliyorum. Geldik. Getirdim, çıkıyorum. Çıkıyorum. Ne yapacaksanız artık Ali'yi.
Ali!
Geleceğim yine ziyarete. Yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Başın sağ olsun Mümtaz amca.
Ne diyeyim? Siz sağ olun mu diyeyim?
Yok.
Her şeyi biliyorsun artık. Böyle karşına çıkmak çok zor ama biliyorsun işte artık. İyi biri değilim ben.
Vermem.
Ne?
Canı almaya geldiysen cesedimi çiğnersin. Bir torunum var artık. Daha da kimseye vermem.
Çok sevindim.
Ne?
Birinin onu böyle sahiplenmesine çok sevindim. Heba oldu ortalıkta. Kaç gündür okula bile gitmiyor biliyor musun?
Biz burada göndeririz. Her türlü ihtiyacını da görürüz. Ev görsün garibim. Senin için değil ha. Ömer için de değil. Torunum için.
Sağ ol Mümtaz amca. Burada birkaç eşyası var. Buraya da alerji tutarsa diye ilacın ismini yazdım. Diğer rahatsızlığın da raporu ve reçetesi var. Burada da numaram var. Bir şey olursa ara gelirim hemen. Bir süre böyle olsun.
Eyşan. Bir dakika. Böyle bırakıp gidecek misin oğlum? Bir tane çanta. Ha? Bu mu?
Benim çocukluğum öyle geçti Mümtaz amca. Bir tane çanta. Ama benim yanımda sizin gibi baba yoktu. Can burada güvende olacak, iyi olacak.
Nasıl bir annesin sen? Bir insan çocuğunu nasıl böyle kolaylıkla bırakır? Ne olursa olsun. Nasıl bırakır?
Kolay mı sanıyorsun?
Niye öyleyse?
Çünkü bana ne olacak bilmiyorum. Oğlum yanımda durursa ona ne olacak? Sen bilmiyorsun. Öyle karıştı ki her şey. Şimdi buradan gidince ne olacak bilmiyorum.